Herkese merhabalar değerli futbol severler. Sevgili Turgay Demir'le birlikteyiz. Transfer gündeminde yaşanan son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Turgay abi hoş geldin.
Hoş bulduk Kaan, kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi. Şimdi Fenerbahçe'nin bu sezonki en ön plana çıkan oyuncularını say desem tabii ki de ilk sıralarda Kim Min Jae gelir. Arda Güler'in dışında tabii ki. Kim Min Jae Avrupa ekiplerini peşine taktı. Son olarak Milan, İtalya şampiyonu Milan'ın Kim Min Jae'yi transfer etmek istediği konuşuluyor. Neler söylemek istersin?
Şimdi bir defa Fenerbahçe Kim Min-jae'yi aldığında galiba Çin'den almış değil mi? Wuhan takımından almış.
Evet, evet.
Öyle hatırlıyorum. BG Wuhan'dan galiba tam şeyde 2 milyon, 3 milyon euro mu vermiş Fenerbahçe? Öyleydi diye hatırlıyorum. Bir defa ben böyle performans açıkçası hiç beklemiyordum. Yani 40 maçın üzerinde oynadı bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Ki stoperlerde hemen yanına böyle bir iki tane gol iliştirilmesi beklenir. Hani 2 gol attı, 3 asist yaptı falan filan diye. Öyle bir zorlamayı da hiç yapmadan ama müthiş bir taktik zekayla, yanındaki arkadaşlarını, hani rahmetli Vedat Okyar'ın bir sözü vardı. Stoperler tandem oynayanlardan bahsediyor. Karı koca gibi olmaları lazım derdi. Birbirlerini o kadar tanıyacaklar ki yani ne istediğini bilecek, hangi hatayı yapacağını da bilecek.
Hı hı.
Bu Kim Min-jae sanki bütün takımı arkadaşı, 40 yıllık dostu gibi karı koca gibi tanıyordu. Bazen orta sahada topu kaçıran arkadaşının kademesine girip rakibin topu biraz açacağını hissettiği anda orada atağı kesen, geride hem paralel hem öne çıkarak hem sol ve sağ beklerin arkasına yerine göre kademe yapan inanılmaz akıllı. Yani çok üzerine çıktı, öyle söyleyeyim. Beklentinin çok üzerine çıktı. Burada şimdi Milan'ı doğru değerlendirip Fenerbahçe ne yapmalıya gelmemiz lazım. Çünkü Milan bu oyuncu istemeyi bırak, almakta kararlı görünüyor.
Hı hı.
Bir defa Milan 10 yıldır Avrupa şeyde yok. Sahnede yok yani. Milan 10 yıldır hani gazinoda türkü söylemiyor, mahallede köylerde çalıyor yani. 10 yıldır. İşte
Ama şimdi Assolist sahneye geri dönüyor.
Maldini ile hedeflerine Milan'ın Berlusconi'nin ilk dönemi galiba işte 86-2004, 85-2005 öyle bir şey olması lazım. Yani yaşı yetenler hatırlar. Rijkaard var orta sahada. Ancelotti var orta sahada. Van Basten var ön tarafta. Gullit var. Sonra Shevchenko var 2000'li yıllarda. Shevchenko var ve 4 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var. Ya da şampiyon kulüpler şampiyonluğu var.
92'den sonra olduğuna göre tabii adı değilse de Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu var 4 tane. O efsane günlere dönmek istiyor. 11 yıl sonra şampiyon olmuş. Dolayısıyla Milan'ın bu durumda yakalamışken öpeceksin. Çok net söylüyorum. Kim Min-jae'yi 15 milyon eurodan aşağı Fenerbahçe verirse tarihi bir hata yapar.
23 diyorlar hatta yani zorunlu satın alma demeyelim de sözleşme feshi maddesindeki rakam 23 milyon euro.
O Fenerbahçe'nin elindeki koz.
Hı hı.
Ben şimdi bizim kulüplerimiz böyle başlarlar başlar sonra ya 15'te iyi derler bırakırlar ya. Yani mesela Beşiktaş Rıdvan da onu yapmadı, bekledi. Kafasındaki ilk rakam zaten 5-6 milyon euro civarında bir rakama gider şeklindeydi. Öyle de gitti. Ben onu söylüyorum. Fenerbahçe 2025'e kadar sözleşmesi var. Satın alma opsiyonu, zorunlu satın alma opsiyonu 23 milyon euro. Bu şartlarda Milan'ın bu oyuncu için 15-20 milyon euro gözden çıkarması kaçınılmaz. İşin bir tarafı bu. Yani ben Milan'ın cüzdanını boşaltabildiğin kadar boşaltmalısın diyorum. Yani Maldini Fenerbahçe'ye destek olmak için oyuncu almıyor.
Evet.
Milan'ı o kendisinin oynadığı dönemdeki efsane günlerine döndürüp babası gibi, kendisi gibi, kendisi de efsane olsun, oyuncu olarak efsane oldu zaten. Teknik adam olarak
Stoperlerin en iyilerinden de hala stoperleri say desen abi Maldini'yi sayarsın. Adam izlemiş beğenmiş. Stoperden de anlıyor.
aynen öyle. Şimdi Fenerbahçe burada bence tarihi bir skorla bu transferi gerçekleştirebilir. Ben en az 15 dedim, pazarlığa başlamayacaksın başka türlü. Hani karşına 7, 8, 10'luk bir teklif gelirse pazarlık bile yapmaya gerek yok deyip gönder. Biz daha önce Baliç'i sattık dünya paraya. Bir çuval paraya gitti. Gökhan Töre'yi sattı Beşiktaş. Cenk Tosun'u sattı. Yani biz bu işi de bilmeyen insanlar değiliz. Ben Kim Min-jae'nin 25 milyon euro gibi rakamı görebileceğini düşünüyorum. Milan ciddi bir alıcıysa da rakamlara yani ne kadar kırarsa kız 15'ten başlayacağını düşünüyorum. Daha az değil. Bu işin Milan tarafı. Milan daha iyisini bu rakamlara bulamaz. Çünkü havadan yerden iyi bir stoperden bahsediyoruz ve en önemlisi oyun aklı var adamın. Oyun aklı var. Öndeki çift ön libero'yu yönetiyordu bir ara. Pereira döneminde üçlü savunma oynarken. Çift ön libero'yu yönetiyordu. Yani inanılmaz iyi bir stoper, öyle söyleyeyim. Peki Fenerbahçe. Bizde şöyle bir şey var. 40 yıl stoper arıyoruz. 40 yılda bir tane buluyoruz iyisini. Onu da hemen satıyoruz.
Şu parasızlığın gözü kör olsun Turgay abi.
Fenerbahçe'nin şampiyonluk. Ha, fakirliğin gözü kör olsun, annem gibi konuşsun. Öyle der. Ama şöyle bakalım.
Kim Min Jae gibi koyduğunda oraya oturacak. Yani Serdar Aziz falan geçelim. Yani Serdar Aziz en iyi sezonunda 10 maç oynar. Yani Bursa'sına bak, Galatasaray'ına bak, Galatasaray 4 yılda oynadığı maç sayısı 40'tır yani. Kötü oyuncu demek değil bu, istikrarsız oyuncu demek. Diğer Tisserand, bir Serant kime bakarsan bak orada şimdi parlayan bir yıldız var. Tamam, iyi para kazan, sat diyorum. Ama o iyi parayı kazandığında yani Kim Min-jae'yi 20'ye verip 15 oraya stoper alacaksan verme yani, yazık. Verme. Kim Min-jae'yi 25'e verip oraya en fazla 10 milyonu doldurabiliyorsan iyi bir araştırmayla bunu yapabilirsin. O zaman dersin ki yani böyle bir transfer var mı? 15 milyon artısı var. Yerini de aşağı yukarı doldurdum. Ben bu şartlar dışında Fenerbahçe'nin Kim Min-jae'yi vermesinin külliyen zarar olacağını düşünüyorum. Öyle 15 milyona vermişsin. Yerine 10 milyon adam koymuşsun. Vereceği belli değil. Devre arasında iki stoper daha almışsın falan filan. Külliyen zarar olur. Bu oyuncu isteyen pazarla 15'ten başlayacak. Hani ne kadar düşürse 15'ten aşağı sen kapıyı açmayacaksın. 15'e ver demiyorum. Ama 25'e bu oyuncuyu vereceksin. Rakibin 15'ten başlayacak, sen 50'den başlayacaksın. Kim Min-jae öyle bir oyuncu. Ha bizden önce böyle miydi? Çin tarafını bilmiyoruz. 5 milyon gibi bir transfer değeri vardı görüyoruz. Ondan öncesi Hyundai'de galiba şeyde Kore Ligi'nde Hyundai diye bir takımda oynuyordu. Pek, pek bilmem Kore Ligi'ni. Yani adamın aslında Avrupa'da piyasası yok. O orada bile fazla ama burada başkalaştı. Eğer öncesi bu kadar iyi değilse. Çok soğukkanlı. Yüzünü şekil.
Önceki Avrupa ekiplerinin, önceden de Avrupa ekiplerinin istediği, sonra ilgisi biraz azalınca Fenerbahçe'nin hemen araya girip aldığı söyleniyor. Yoksa bayağı bir Avrupa devini daha önceden de peşine takmış.
Öyle yani tamam da ama işte tereddüte düşmüşler. Uyum sağlar mı?
Evet.
Çünkü o tereddüte düşmüşler. Çok uzun, yani uzun boylu aslında stoper olarak. Adamın yüzü bile değişmiyor. Panikli hani takım iki gol yiyor. Hatası da var bazen. Hata da yapıyor. Her futbolcu gibi. Bakıyorsun ki yani bu çok normal. Adamın yüzüne bakarsan bu çok normal. Ben yaptım diye ağlamam gerekmiyor diyen bir soğukkanlı tavrı var. Arkadaşı için de bu tavır. Yani maçı çok doğru yaşayan ben. Çok beğendiğim bir oyuncu. Ligimize kalsın isterim. Değerini bulmazsa burada kalsın. Fenerbahçe ondan tartışmalı bir rakama vereceğine elinde tutması çok daha değerli olur. Ama Milan eğer dediği gibi şimdi geçen gün Guardiola muydu? Bir açıklama yaptı. Ne dedi? Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu için 500 milyon pound'a ihtiyacımız var dedi.
800 harcadı abi o da. Yani artık taraftar da sövecek Guardiola'ya. 800 milyon pound ya da 1 milyar pound gibi bir rakam harcadı City'ye.
Tamam. Ben şimdi oradan başka bir yere geleceğim. Onu şundan söyledim. Adam bu parayı rakiplere mi dağıtacak şike olarak? Hayır. Adam diyor ki mesaj veriyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olur, tesadüfen herkes olabilir. Yani denk gelir. Eto denk gelir senin takımına. Kaka denk gelir takımına. Ne bileyim Ronaldinho denk gelir. Hani denk gelir dediğim bir oyuncuyu alırsın para verir, takımın diğeri doğru düzgün yatırım bile yoktur ama şampiyon olursun bir sene. Ama orada Milan'ın o efsane kadrosu kalmak istiyorsan harcayacağın paralar böyle. O da diyor ki bu iş pahalı istiyor kardeşim. Yani Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu istiyorsan benim bu kurduğum kadronun üzerine diyor. Benim 500 milyondan pound harcamam lazım diyor. 500 milyon pound. Ha biz onu harcayalım demiyorum da Milan da bunu biliyor. Maldini de bunu biliyor. En azından Guardiola'nın açıklamalarını okuyor. O yüzden Fenerbahçe'nin elinde yani başına talih kuşu kondu. Teşbihte hata yapmayalım diyerek dikkatli de konuşalım ama kızına çok zengin bir talibi var Fenerbahçe'nin. Elindeki kıza çok zengin bir talibi var. Beşiktaş'ta elindeki kızlarından birini diyelim. Hani bizim insanlarımız böyle kız örneklerini sevmez. Hep erkek olmak isteriz örnekte ama teşbihte hata olmaz diyerek geçtirelim. Rıdvan'ı da Beşiktaş. Kız evi naz evi biraz nazlandı. Napoli dedi, bilmem ne dedi. İstediği rakama yakın sattı, %20 pay aldı. Fenerbahçe'de kız evi naz evi gibi davranmalı. Kim Min-jae'nin etinden, sütünden faydalanmalı kardeşim.
Abi
Rakamını da bulmuyorsa vermemeli.
Abi şöyle söyleyeyim sana. Güzel bir yorum yaptın ama ben de üstüne bir ekleme yapmak istiyorum. Kız bazen gitmek isteyince eğer sen vermezsen kaçıyor. Şimdi geçen toplantıda, basın toplantısında mı ne, Jesus şey söylemişti.
Ama bu kaçamaz bunun. Ama bunun yeri.
Tutamayabiliriz Kim Min-jae'yi demişti.
Evet. Tamam. Ama senin elinde ben de diyorum ki öyle kaçsın zaten. Yani 23 milyon zaten şeyin var. Zorunlu satın alma var. 25'e kaçsın canım, biz onu davulla zurnayla göndeririz yani. Yani ben düşük bir rakama kaçma şansı olmadığı için Fenerbahçe'nin eli çok güçlü. Ya Galatasaray Ribery'i kaçırdı elinden. Ya Ribery gibi bir adamı elimizden kaçırdık. Bu şeye benziyor. Herkesin ailesi bir hikaye vardı. Ben zamanında Yeşilköy'de benim dedemin tarlaları varmış da işte satmış falan.
Evet.
Ya da öyle vardır ya. Şimdi Ribery
Benim bir dayım vardı. Biz zengindik. Dayım sülaleyi mahvetti.
falan filan. Şimdi Ribery gibi bir adam hakikaten elimizden kaçırdık ya. 10 bin 20 bin euro menajeri istiyordu. Hayal meyal hatırlıyorum. İşte 100 bin 150 bin fazla vermeyelim de adamı kaçırdık. Yani dünyanın en önemli oyuncularından biriydi o Bayern Münih döneminde.
Ve biz kaçırdık. Şimdi Kim Min-jae Ribery gibi gelmedi ama Ribery gibi de gitmesin diyorum. Fenerbahçe tedbiri almış zaten. En az 23 milyon diyor. Ben de diyorum ki yakalamışsın sağa biraz diyorum İtalyan'dan. İtalya'da Akdeniz ülkesi. Onlar da bizim gibi böyle gözleri karardı mı parayı basarlar. Hep bizi mi iyi bir oyuncu almak için hep bizi mi yıpratacaklar? Biraz Milan'ı yıpratalım. Dünya sponsoru var. 25 versin, 30 versin Kim Min-jae'ye. Söylemek istediğim o. Yerini, hakkını alarak gitsin Kim Min-jae.
Doğru söyledin abi. Güzel bir yorum oldu. Abi güzel program oldu. Ağzına sağlık diyorum. Konuyu da güzel özetlediğimizi düşünüyorum aslında. Artık bir sonraki.
Hayırlı olsun. Ben Milan bırakmayacaktır bu işin peşine. Kim Min-jae de Fenerbahçe'ye para kazandırarak gidecektir. Bu Fenerbahçe'nin elini çok rahatlatacaktır. Bundan adım gibi eminim.
Abi teşekkür ediyorum değerli yorumların için. Bakalım bu transferle ilgili gelişmeleri de ilerleyen günlerde de aktarırız.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kal diyorum.
Hoşça kalın.